Protokole doğru geliyorlar. Sayın Buğra Kavuncu Başkanım, Sayın Coşkun Yıldırım Başkanım, salonumuza, üçüncü olan kongremize hoş geldiniz.
Beraber kol kola, yükselen sofralara, mavi yeşil güne, cıvıl cıvıl kuşlara, hep beraber kol kola, bir özgürlük şarkısında o güneş şimdi dolsun üzüntüler.
Az kaldı, az kaldı, hem de
Değerli misafirlerimiz, kongreyi başlatacağız. Lütfen yerinizde.
Değerli misafirlerimiz,
Birlikte yan yana. Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı. La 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 la.
Umut dolu gençlere, rengarenk hayallere.
İmamoğlu, siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Umutlu güzel günlere, huzur dolu yarın. Hem de çok az kaldı, el ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. El kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı.
Az kaldı, hem de çok az kaldı.
Akıtabilirsiniz bence. Artık akıtabiliriz. Başlatalım şimdi. Evet, evet. Evet.
Büyük mücadelelerle kurulmuş, büyük mücadelelerle büyümeye devam eden cesur ve iyilerin çatısı. İYİ Parti'mizin İstanbul İl Başkanlığı üçüncü olan kongresine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Dört yıl, üç ay uzun bir dönemin sonu bugün İstanbul İl Başkanlığımız için. Ama aynı zamanda da yeni bir dönemin başlangıcı. Kendisine bugünlerde yapılan hukuksuzluğa, ki bu aslında ona değil, bizlere yapılan bir hukuksuzluk ve bizim irademize vurulmaya çalışılan bir prangadır. Bu konuda hiçbir zaman yalnız olmayacağını, dün olduğu gibi yarın da desteğimizin kendisiyle ama kendisinden de daha çok ülkemizin demokrasisine, milletin iradesinin muhafazası için her daim devam edeceğini de belirtmek isterim. Tabii bütün bu bütün bu çalışmaları yaparken zorluklarımız da oldu. Mağdur edebiyatı yapmak istemiyorum ama bugünün Türkiye'sinde maalesef yaşıyoruz. Bizler de yaşadık. İlçe teşkilatlarımız saldırıya uğradı. Esenyurt'ta, birçok ilçede, Bakırköy'de saldırılara uğradık. Bütün bu saldırılara, bütün bu vandallığa, hukuksuzluğa, bu mafyalaşmış gruplara, vicdanları ve kalpleri körelmiş alçaklara rağmen faaliyetlerimiz daha da arttı, daha da aşkla, daha da şevkle çalışmaya başladık. O cesaretten dolayı tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz aylarda ilçe kongrelerimizi bitirdik. Sayın Genel Başkanım, otuz dokuz ilçemizin yarısından fazlasında birden fazla adayımız yarıştı. Aday olan, kazanan, kazanamayan, gösterdiği çabayla parti içi demokrasimizin gelişmesine katkı veren ve Türkiye'de de demokrasiyi tesis edeceğini parti içi demokrasiyle gösteren tüm teşkilat mensuplarımıza bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Pırıl pırıl gözlere, gururla atan kalplere, gür ormanlar gölgesinde o güneş şimdi doğsun, karanlıklar yok olsun, bizimle gel bu yolda.
El ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı, az Güzel günlere, huzur dolu yarınlara, hep beraber kol kola.
Millet iradesinin ve hakimiyetinin yok edilişine itiraz edenlerin, demokrasinin katledilişine sessiz kalmayanların, önce ben diyenlere inat, önce millet diyenlerin kongresi hayırlı ve de uğurlu olsun. İYİ Parti daha kuruluş aşamasından itibaren birçok engel ve zorlukla karşılaştı. Bizler engelleri yılmadan azimle çalışarak aştık. Her zaman milli iradeden yana tavır koyarak milletimizin gücüyle zorlukların üstesinden geldik. Engellerle, setlerle karşılaştık, karanlıklarda kaldık ama yılmadık, yıkılmadık. Kıymetli dostlarım, İYİ Parti İstanbul Baş- İl Başkanlığı için adaylığımı açıklarken bu bilinçle söylediklerimi tekrarlamak isterim. Bu bir vazife, bir haklı mücadele ve millete emek verme, hizmet etme talebidir. Buna sadece ben değil, tüm teşkilatlarımız taliptir ve inançlıdır. Sevgili dostlarım, bütün teşkilatlarımızla, bütün üyelerimizle, gönüldaşlarımızla, yüreği vatan sevgisi ve demokrasiyle çarpan büyük Türk milletiyle kol kola, kalp kalbe, tek vücut olarak yaklaşan seçimlerde mücadele vereceğiz.